Selda'cığım ne kadar iyi oldu da buraya geldik ya. Aslında yani şehrin stresinden uzak. Çok iyi geliyor bana. Hep sen söylüyorsun ama işte iş güç. Ben de yapamıyorum.
Çok iyi oldu değil mi canım? Bak ne diyeceğim, güzelce bir giyinelim. Çıkalım şöyle bir yürüyüş yapalım çevrede.
Harika olur. Hadi bakalım.
Aşkım. Nasıl geçti?
İyi geçti herhalde. Ya çok heyecanlandım. Gerçi hala heyecanlıyım da yakında açıklanacakmış. Ama sonra iki eleme daha var tabii.
Ben başarılı olduğuna eminim. Sen hiç merak etme.
Hocalardan biri beğendi herhalde. Böyle çizime bakıp gülümsedi.
Aşkım sen zaten çok yeteneklisin. Bak göreceksin. Benim için çok rahat.
İnşallah ya. Burak, ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben bugün eve dönüyorum.
Oh be! Nihayet.
Ama bak Şükran teyzeye ayrıldığımızı söyleyeceğim. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Mutfağa falan gelme. Beni gördüğünde de kafanı falan çevirirsin. Üf, ne bileyim işte bir şeyler yaparız.
Tamam aşkım, tamam. Sen eve dönüyorsun ya. Benden mutlusu yok. Hadi gidelim.